Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz, beğeni, yorum, abone olursanız sevinirim. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bugün benim tepside ıspanaklı börek yapacağım. Ben arkadaşlarım önceden ben güzelce ıspanaklarımı güzelce şöyle göstereyim. Sirke suda beklettim, bol bol yıkadım, doğradım. Şöyle soğanımı da şöyle kavurdum. Şöyle hazırladım. Hem dedim çok dedim uzun sürmesin dedim video, videom dedim. Hamurumu da şöyle üç buçuk su bardağı hamurumu şöyle yoğurdum, bezeledim. Her şeyimi hazırladım. Şimdi açmaya başlıyorum arkadaşlarım. Şu havlumu şöyle, bak havlumu şöyle alayım. Evet. Şimdi açmaya başlıyorum. Şöyle. Hem bu yaptığım börek şekli kolay. Yapması, açması. Hem dedim paylaşayım. Arkadaşlarım bu şekilde açacağım. Hepsini sonra açtıktan sonra görüşürüz. Gördüğünüz gibi hepsini açtım. Aralarını şöyle fırça yardımıyla şöyle yağlayacağım. Şöyle yapayım. Böyle böyle altı tane yapacağım. üç, dört. Arkadaşlar böyle alt, kenarlarına altlarına yağ sürdüm. Böyle kapattım. Gerisini de aynısını yapacağım. Yaptıktan sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi altı tane düzdüm. Şimdi açacağım böreğimin hamurunu şöyle elimde kaydı. Böyle yapınca kat kat oluyor. Hem daha güzel oluyor. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? İyi misiniz? Epeyden beri de video da çekmiyorum. Dedim bugün dedim bir dedim tepsi böreği yapayım. Arkadaşlarıma paylaşayım, beni izleyenlerime. Bugün dedim böyle yapayım.
Arkadaşlar ben tepsimi şöyle güzelce yağladım. Şimdi şunu güzelce açtığımı şöyle yapayım. Şöyle yaptım yine şöyle birazcık. Gördüğünüz gibi tepsimi güzelce yerleştirdim. Tepsimi şöyle koyayım. Arkadaşlar ıspanağımı önceden doğradım dediydim. Şimdi şu gördüğünüz ikisini karıştıracağım. Şöyle ıspanağımı da şöyle yapayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karıştırdım. Şöyle ıspanağımı şöyle serpeceğim. Şöyle. Ispanağın sosu için soğan, birazcık salça, karabiber, biraz da toz biber koydum. Biraz da tuz koydum. Daha lezzet versin diye. Çünkü demeyi unuttum. Bu da yeterli. Şöyle düzelteyim. Şimdi ikinci hamurumu açacağım. Şöyle koyayım şunun üstüne. Gördüğünüz gibi ikinci bezemi de şöyle yerleştirdim. Şimdi tekrar ıspanağımı koyuyorum üstüne. Şimdi yine serpiyorum. Aynı şekilde tekrar açtığım şeye koyacağım. Hamurunu hazırlamasını şöyle. Şöyle harcını şöyle güzelce yapayım. Bu da yeter. Güzelce dağıtayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kestim. Şimdi yoğurt, iki kaşık yoğurt koydum. iki kaşık da yağ koydum. Şöyle güzelce özledim. Şimdi şöyle kaşıkla şöyle yapayım. Arkasında fırça yardımıyla da sürüyorum. Şöyle yapayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sürdüm yoğurdumu yağım üstüne. Şimdi üzerinde birazcık da çörek otu koyacağım. Gözüm görürse eğer. Olmadı. Şöyle yap, şöyle yapayım.
Şimdi yüz seksen derecede fırında pişireceğim arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi börek pişti. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi böreğim hazır servise. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun.